Tabiat, insanlığı iki egemen efendinin, acı ve hazzın yönetimi altına yerleştirmiştir. Böyle diyordu Jeremy Bentham. Evet, tekrar merhabalar. Podcast serimin Bentham konuştuğum bölümüne hoş geldiniz. Bentham, pozitivist hukuk anlayışının en önemli temsilcilerinden biridir. Uluslararası hukukun kaynakları konusunu işlerken pozitivizmin mutlak bilimci bir bakış açısı geliştirdiğini belirtmiştik. Dolayısıyla düşünce dünyasında Bentham insanın acıdan kaçan ve hazza yakın olmak için çabalayan içgüdüsel doğasını temel gerçeklik olarak koyduğunu görüyoruz. Şimdi yine öncelikle hayatıyla başlayıp kendisini ve yaşadığı çağı kısaca tanıyalım, ardından düşüncelerine tekrar döneriz. 1748 yılında Londra'da hukukçu bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Henüz 3 yaşındayken Latince öğrenmiş, 5 yaşında kendi kendine keman çalmaya başlamıştı. İlk olarak Westminster Okulu'nda klasik bir eğitim alır. Ardından 12 yaşında Oxford Üniversitesi Queen's College'a kabul edilir. Orada hukuk eğitiminin lisans kısmını 15 yaşında, yüksek lisansını 18 yaşında tamamlar ancak dönemin hukuk sisteminden hiç hoşlanmaz. Karmaşık, keyfi, halktan kopuk yasalar ona irrasyonel görünür. Aslında Bentham baroya kabul edildi ama hayatının hiçbir döneminde avukatlık yapmadı. Onu ilgilendiren mahkeme salonları değil, yasaların nasıl daha rasyonel ve uygulanabilir hale getirilebileceğiydi. O yıllarda İngiltere hala feodal alışkanlıkların gölgesinde soyluların etkisi altındaydı. İngiltere artık mutlak monarşi değil ama hala güçlü bir kraliyet ve aristokrasi düzenine sahipti. Parlamento vardı fakat seçme hakkı yalnızca toprak sahibi erkeklere aitti. Bu durum Bentham gibi düşünürlerin rasyonel yasa yapımı ve fayda odaklı yönetim çağrılarını güçlendirdi. Sanayi devriminin gerçekleştiği, fabrikaların yükseldiği ve işçi sınıfının oluştuğu dönem bu dönem. Zengin fakir uçurumu artmış, hukuk adaleti değil iktidarı korur hale gelmişti. Bentham bu dönemde yasaların faydaya değil, geleneklere hizmet ettiğini söyleyerek hukuk reformu fikrini savundu. Adaletin ayrıcalıklı sınıflar tarafından kişisel çıkarlar için kullanıldığını gözlemledi. Bu gözlem onun eleştirel düşünce sistemini de oluşturdu.
1776'da Amerikan devriminin başladığı yıl Bentham ilk büyük eserini yazdı. Hükümet üzerine bir fragman. Bu kitapta John Locke'un geleneksel toplumsal sözleşme anlayışını eleştirdi ve yasaların meşruiyetini dini veya doğal haklara değil, toplumsal faydaya dayandırmayı savundu. 1780'lerde Bentham çağının en radikal düşünürlerinden biri haline geldi. Hem hukuk sistemini hem de infaz kurumlarını yeniden tasarlamak istiyordu. Onun en meşhur fikirlerinden biri bugün bile tartışılan bir kavram panoptikon. Panoptikon, ortasında bir gözetleme kulesi bulunan dairesel bir hapishane, yani infaz kurumu modeliydi. Ama Bentham için bu sadece bir hapishane değil, toplumsal düzenin bir metaforuydu. Ona göre insanlar kendilerine bakıldığını hissettiklerinde kurallara uyarlar. Bu fikir modern denetim sistemlerinin ve gözetim teorilerinin de öncüsü sayılır. Düşünecek olursanız bugün her yerdeki mobil sistemlerle gözetleniyor olmamız da aynı fikre dayanmaktadır. Bentham aynı zamanda yasaların kodifikasyonu, yani yazılı hale getirilmesi. İngiltere'de gelenek dolayısıyla yazılı olmayan kurallar çoğunlukta olduğu için rasyonel bir metin halinde düzenlenmesi fikrini de savunuyordu. Fransız devrimini büyük bir ilgiyle takip etti. Fakat devrimci şiddeti reddetti. Ona göre toplum yıkımla değil, akıl yoluyla yapılacak reformla ilerlemeliydi. Devrim İngiltere'de korku ve umut karışımı bir etki yaratmıştı. Aristokrasi dehşete düşerken reformistler umutlanmıştı. Bentham dediğim gibi devrimin şiddetini eleştirdi ama özgürlük, eşitlik, akıl ilkelerini benimsedi. İngiltere o dönemde küresel bir güç haline gelmişti. Sömürgeler, ticaret ağları ve donanma gücüyle dünyayı etkiliyordu. İşte bu tarihi koşullar altında ilk kez sistemli biçimde International Law, uluslararası hukuk terimini Bentham kullandı. Bentham'a göre uluslar da bireyler gibiydi. Kendi çıkarlarını izleyen ama akıl ve fayda prensipleriyle barış içinde yaşayabilecek varlıklardı. O savaşın doğal bir durum değil, cehaletin ve kötü yönetimin sonucu olduğunu savundu. Barışın ise doğal değil, aklın eseri olduğunu vurguladı. Bu fikir uluslararası hukuk anlayışının da temelini oluşturdu. Bentham şeffaflık, hesap verebilirlik, eğitim yoluyla ilerlemeden yanaydı. Ömrünün sonuna kadar çağının ötesinde reform fikirlerini yazdı, notlar aldı, mektuplar gönderdi. 1832 yılında 84 yaşında Londra'da hayatını kaybetti.
Bentham yaşamı boyunca etkili bir entelektüel çevre kurmuştu. En yakın öğrencisi John Stuart Mill sayesinde faydacılığın 19. yüzyılın başlıca felsefi akımlarından ve düşünsel devrimlerinden biri haline geldi. John Stuart Mill, Bentham'ın sisteminde en çok eleştirilen haz ve acı ölçümüyle alakalı hususları yeniden ele aldı. Bu konuyu dileyenler ilgili kitabımdan detaylıca okuyabilirler. Bentham ölmeden önce ilginç bir vasiyet de bırakmıştı. Bedeni bilimsel araştırmalarda kullanılacak, sonra doldurularak Auto Icon adı verdiği bir şekilde sergilenecekti. Bugün hala University College London'da bir salonda oturur halde bulunmaktadır. Hayatının bu enteresan son hamlesini de belirttikten sonra düşünsel mirasına geçebiliriz. Bentham'ın hazcılık anlayışına göre psikolojik hazcılık ve ahlaki hazcılık olmak üzere iki boyutu vardır. Psikolojik hazcılık aslında olana dair olgusal bir tespittir. Ona göre bireyin tüm davranışlarını haz ve acı belirler. Bu belirleyicilik kişinin psikolojik olarak hazza yönelmesi ve acıdan kaçması dürtülerinin içkin olmasından kaynaklanır. Haz kişiye mutluluk verir, acı ise ıstıraba ve mutsuzluğa neden olur. Ancak birey genel olarak mutluluğu ister ve bu nedenle de acıdan kaçar. Peki psikolojisi böyle olan bir varlığın ahlaki hazcılık anlayışında olması gereken durumu nedir? Bu soruyu nasıl cevapladığına baktığımızda ona göre aslında ahlaken iyi olan bireylerin mutluluğunun peşinden koşmaları. Bireyleri mutlu kılan ise hazza erişmek. Öyleyse ahlaken iyinin gerçekleşmesi hazza ve böylece mutluluğa yönelmeyi amaç edinmektir. Ahlaken kötü olan ise mutsuz olmak. Öyleyse bireyler kendilerini mutsuz kılan, onlara acı veren eylem ve davranışlardan kaçınmalıdırlar. Bireylerin tek tek mutlulukları önemlidir diyor Jeremy Bentham. Çünkü tek tek mutluluğa erişebildikleri yerde onların toplamı, toplumun da kolektif mutluluğunu oluşturur. Bu nedenle bireylerin mutluluğu onlar için faydalı, bireylerin toplam mutluluğunun artması ise hem toplum için hem de bireyler için faydalı. Böylece genel fayda ilkesi kısmen ortaya çıkmış olur. Yalın bir şekilde ifade edecek olursak, en çok sayıda kişinin en büyük miktarda mutluluğunun sağlanmasını amaç edinmek genel fayda ilkesi oluyor.
Bentham'ın bu fayda ilkesi elbette doğal olarak hukuk yaklaşımına da yansıyor ve hukukun amacını belirlerken genel faydanın, yani en çok sayıda insanın en büyük miktarda mutluluğunun sağlanmasını hukukun amaç belirlerken hukukun amacı niteliğinde söylüyor. Elbette onun hazcı etik anlayışı deontolojik ve erdem ahlakçıları tarafından şiddetle eleştirilir. Ancak bu ayrı bir podcast konusu olabilecek kadar uzun bir tartışmadır. Biraz önce ifade ettiğim gibi hem faydacılık anlayışının bu yönleri en yakın öğrencisi John Stuart Mill tarafından yeniden düzenlenmiştir ve dediğim anlamda kitabımdan detaylarına ulaşabilirsiniz. Konumuza geri dönecek olursak buradan itibaren ben asıl uluslararası alanda hukukun ne tür işlevleri olduğunu söylüyor Jeremy Bentham. Buna konsantre olalım istiyorum. Uluslararası ilişkileri uygarlaştıracak bir güç olduğunu düşündüğü hukukla inşa etmeyi düşünüyor. Bu kısımla ilgili de kaynak incelemesi için yine dayanak olarak kullandığım makalem Hukuk uygarlaştırıcı olabilir mi? Bentham'ın uluslararası hukuka dair düşünceleri üzerine bir analiz başlıklı Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Hukuk Fakültesi dergisinden ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim bu anlamda neler söylüyor Jeremy Bentham. Dedik ki temel ilkesi en büyük sayıda insana en büyük mutluluğu getiren eylem ya da kuralın doğru olduğu şeklinde. Bu ilkeyi hukuka taşıyarak der ki bir yasanın meşruiyeti yalnızca adil olmasına değil, toplumsal faydayı maksimize etme becerisine bağlıdır. Yani hukuk keyfi kararlarla değil, somut, rasyonel ve hesaplanabilir bir fayda esasına göre yapılmalıdır. Ona göre bir yasa ne kadar fazla insanın acısını azaltıp mutluluğunu artırıyorsa o kadar iyidir. Bentham bu faydacılık perspektifini henüz tam olarak gelişmemiş olan uluslararası ilişkilere de taşıyan ilk düşünürlerden. Hatta biraz önce ifade ettim, uluslararası hukuk terimini ilk kullanan kişi odur. Bentham'a göre devletler arasındaki ilişkiler de tıpkı bireyler arasındaki gibi doğal olarak çatışma eğilimi olabilir. Ama ulusal hukuktaki gibi uluslararası hukuk da bu çatışma eğilimini rasyonel kurallar çerçevesinde yöneterek uygarlaştırıcı bir rol üstlenmelidir. İşte bu uygarlaştırma görevinin de ona göre üç temel bileşeni var. Birincisi savaşın kısıtlanması.
Bentham savaşı faydacı bir açıdan değerlendirir ve genellikle büyük bir felaket ve faydasızlık kaynağı olarak görür. Savaş ancak büyük bir kötülüğü engellemek gibi çok nadir durumlarda haklı çıkarılabilir. İkinci temel bileşen uluslararası ticaret ve işbirliği. Faydacılık devletler arası serbest ticareti ve işbirliğini teşvik eder. Çünkü ticaret ekonomik refahı artırarak tüm ulusların toplam mutluluğunu ve faydasını yükseltir. Üçüncü bileşen uluslararası yasama ve yargı. Burada da barışçıl yollarla anlaşmazlıkları çözecek ve devletleri hukuka uymaya zorlayacak uluslararası bir mahkeme ya da Uluslararası Barış Meclisi kurulmasını önerir. Oldukça çağına göre vizyoner bir yaklaşım sergiler. Bentham'ın faydacı yaklaşımı günümüzün en önemli alanlarından biri olan uluslararası ceza hukukunun felsefi temellerine de ışık tutar. Bir suçluyu cezalandırmanın amacı yalnızca geçmişteki eylemi için intikam almak değil, gelecekteki suçları caydırmak ve toplumsal faydayı sağlamaktır. Bu faydacı bakış açısı modern uluslararası ceza mahkemelerinde soykırım ve savaş suçlularının yargılanmasının arkasındaki temel mantığı da kurar. Suçluların cezalandırılması uluslararası alanda bu tür eylemleri caydırır ve tüm dünya toplumunun güvenliğini ve faydasını artırır şekilde oluşturulmaya çalışılır. En azından cezanın amacına getirilen felsefi temel Bentham tarafından böyledir. Bu anlamda diyebiliriz ki Bentham cezanın rasyonelleşmesi, yani cezalandırmayı duygusal bir intikam aracı olmaktan çıkarıp toplumsal kontrol mekanizması haline getirmeyi amaçladığını belirtebiliriz. Ona göre ceza yalnızca daha büyük bir kötülüğü önlemeye hizmet ettiği sürece haklıdır. O yüzden de cezanın maliyeti, yani suçlunun acısı, faydasından, yani cezanın faydasından, toplumsal güvenlik ve caydırıcılıktan az olmalıdır. Güncel bağlamı nedir diye sorabiliriz. Uluslararası Ceza Mahkemesi ve diğer uluslararası adalet mekanizmalarının varlığı sadece geçmişteki suçluları cezalandırmak nitelikli değildir. Aynı zamanda gelecekte potansiyel diktatörleri ve savaş suçlularını da caydırmayı en azından hedefler. Dediğim gibi teorik temelini oluşturuyor bu nitelikteki düşünceler. Uygulamada tartışılabilir neticelerin olduğunu hepimiz biliyoruz.
Bentham hukukun keyfi kararlardan arındırılması için de reformist katkılarda bulundu. İngiliz geleneksel örf ve adet hukukunu yani common law yapılanmasını karmaşık ve belirsiz bulduğu için eleştirdi. Bir vatandaşın hangi eyleminin suç teşkil ettiğini önceden tam olarak bilmesini sağlayacak şekilde açık, yazılı, kapsamlı yasalar düzenlenmesi gerektiğini savundu. Peki güncel bağlamı var mıdır derseniz evet. Mesela Roma Statüsü uluslararası ceza hukukunda tam da bu Benthamcı vizyonun sonucu. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluşu, yargı yetkisi ve suçların açıkça tanımlandığı yazılı bir uluslararası anlaşma Roma Statüsü'ne dayanır. Bu anlamda Bentham'ın o arzuladığı hukuki belirlilik ilkesini uluslararası alana taşıdığını söyleyebiliriz. Yine uluslararası hukuka dair radikal önerilerinden bir diğeri de dediğim gibi uluslararası mahkeme önerisiydi. Güncel bağlamı nedir derseniz Uluslararası Ceza Mahkemesi değil sadece Uluslararası Adalet Divanı gibi kurumlarla bu fikirlerin hayat bulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hukukun uluslararası ilişkilerde bir uygarlaştırıcı güç olarak kullanması fikrinin öncü teorik zeminini sağlamıştır Bentham diyebiliriz. Evet, sonuç olarak Jeremy Bentham hukuku bir baskı aracı olarak değil, toplumsal, uluslararası düzeyde refahı ve güvenliği artırma potansiyeline sahip uygarlaştırıcı bir güç olarak görüyor. Onun bu faydacı çerçevesi uluslararası hukukun sadece bir teori değil, aynı zamanda pratik bir iyilik aracı olarak anlaşılmasına da zemin hazırladığını görüyoruz. Eğer Bentham'ın fikirlerini daha derinlemesine incelemek isterseniz bahsettiğim makale ve kitabımdan veya başkaca akademik araştırmalardan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki pozitivist düşünürümüz H.L.A. Hart olacak. Merakla ve hoşça kalın.